Kim spa günü ister?
İstemez miyim? Şu şeylere bak hele. Keyif çatmak için gereken her şeyimiz var.
Rahatlatıcı masajlar için yatıştırıcı losyonlarımız var. Tırnaklarımızı boyamak için aklımıza gelebilecek tüm renkler. Fiyonklar, zikzak taçlar, saç simleri ve çılgın mohawklar. Acayip güzel yüz çıkartmalarımız bile var.
Ve yeni süper havalı bir tarz. Hadi biraz eğlenelim. <laughs>
Oh, evet.
Hmm.
Tilly, kıpırdama. <laughs>
Viya, ha, ha. Ay pardon. Gördün mü? Seveceğini söylemiştim Lulu.
Ah! Ah! Lulu, neredeyse Tilly kadar kötüsün. Ya! Spa günü deyin. Aa, çok şirin. Aa, durun bir dakika. Bu ne böyle?
Vay Tilly, muazzam bir sivilce bu.
Bak, Theo ve Lulu'da da var. Aa! Hepimizde var.
Aa, hayır, olamaz.
Bir dakika, bir dakika. Sakin olun millet. Ama biz su çiçeği geçirdik zaten. Ah! İşte bu. Sadece çıkartma yapıştırdığımız yerlerde var. Oh yo!
Sadece el işi için kullanın. Deriye yapıştırmayın. Of arkadaş, şimdi ne yapacağız?
Çabuk olun, beni takip edin. Uf! Herkesin lekesi geçmeye başladı. Eh, bir dahaki spa günü için azıcık ön araştırma yapsak iyi olacak.
Uh-oh, Gordon'un da mı lekesi var?
Gordon yok!
Gordon! Yok!
Selam bebekler, okuldan döndük. Okul çok eğlenceliydi. Matematik dersi, fen dersi ve... Ah! <laughs> Yo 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 bebekler. İyi, ne yapıyorsunuz böyle bebekler? Ben anladım. Okulu merak ediyorsunuz siz değil mi bebekler? Bence okulun ne olduğunu tam olarak anlamış değiller. Buldum. Onlara okula nasıl hazırlanacağımızı göstermeye ne dersin? Böylece büyüdükleri zaman ne yapacaklarını iyi bilirler. Harika fikir Avery. Hadi o zaman bebekler, hazırlanalım. Öncelikle güne başlamak için yüzünüzün tertemiz olması iyi olur. <laughs> Theo! Şimdi kıyafetlerinizi seçeceksiniz. Şık görünmeli, iyi izlenim uyandırmalı ve kendinizi ifade etmelisiniz.
Oh.
Sıra sizde. Vay! İzlenim bırakacağınıza hiç şüphe yok. Şimdi okuldan önce sağlıklı bir kahvaltı yapmak önemlidir. Bunu atlayıp okul çantasına geçelim. Alın bakalım bebekler, size özel tasarlanmış sırt çantaları. Doyurucu, leziz ve sağlıklı bir öğlen yemeği lazım. Ben sandviç, meyve suyu, meyve ve kurabiye isterim. Sizin çantanızda neler var? Ah, <laughs> enteresan. Dondurma ve sosis mi? Bu benim ayakkabım mı? Ders malzemelerini de koymayı unutmayın. Kitaplarınıza, hesap makinesine ve kaleme ihtiyacınız olacak. Başardınız bebekler. Artık herkes okula gitmeye hazır. Bakın bebekler, okul otobüsü gelmiş. Sonraki durak okul. Pekala bebekler, işte geldik. Piknik için kimler hazır?
Vay!
O yo! Lulu kazayla Ellie'nin elbisesini yırttı.
Önemli değil. Kazalar olabilir. Üzülmeyin. Prenses Ellie'ye yeni bir yazlık elbise alabiliriz. Plan değişti bebekler. Giysi alışverişine gidiyoruz.
Ama giysi alışverişi gerçekten çok eğlenceli. Yemin ederim. Buldum. Burada bir butik açmaya ne dersiniz? Böylece bebekler eğlenceli olduğunu anlar.
Bu harika bir fikir Bex. Hadi.
Bex'in bebek butiğine hoş geldiniz. Bugün ne alışverişi yapıyoruz?
Ellie için yeni yazlık kıyafetler bakıyoruz.
Harika. Burada tişörtler, bluzlar ve ceketler var. Etekler ve pantolonlar da şurada. Aksesuarlar tam şu köşede ve elbiseler de orta reyonda. İhtiyacınız olursa buradayım.
Teşekkürler butik görevlisi. Hadi gelin bebekler, alışverişe başlayalım. Bak şimdi bu güzel bir tişörtmüş. Ne dersin Ellie? Oh, çok şirin. Oh, çok zevklisin Lulu. Hmm. Bu çok güzel. Oh, bu çok güzel. Bu çok güzel. <laughs> Oh, pekala, artık bunları deneyelim ha? Nasıl gidiyor Prenses Ellie?
Oo, çok sosyetik.
Hmm, yazlık hava için çok sıcak.
Bence ceket biraz fazla uzun geldi.
Hafif, rengarenk, yaz için harika. Sorun nedir Ellie? Eski elbiseni hala daha çok seviyorsun ha?
Şuna bir bakabilir miyim? Bebekler, yeni kıyafet denemek ister misiniz?
Çok şık. Hmm. Havalı. Moda. Hepsini alıyoruz lütfen.
Tabii ki. Ama galiba bir şey unuttunuz gibi.
Ellie'nin elbisesini tamir etmişsin.
Hafif bir dikiş işiyle halloldu. Bakın, al bakalım. Şimdi yeni gibi oldu.
Oh! Eh, böylece yeni kıyafet almamıza da gerek kalmadı. Ve nihayet pikniğimizin tadını çıkarabiliriz.
Uh-oh. Bence pikniğin sonu göründü arkadaşlar.
Hmm. Yo yo, masanın üstüne nasıl çıktın sen? Yo yo yo, sakın! O çikolatalı pasta Avery'nin doğum günü partisi için. Ve öğle uykusu vakti geldi çattı bebekler. Tili, amma haylazsın. Bu şekerli pastanın hepsini yersen asla uyuyamazsın. Kolay değil biliyorum bebekler ama iyi bir uyku çekerseniz pastayı sonra partide yiyebilirsiniz. İyi uykular bebekler.
İyi şekerlemeler.
Tatlı rüyalar. Hmm. Hmm. Neler oluyor burada? Çok zekice. Şimdi bu onu oraya götürüyor. Sonra da... Oh yo.
Dikkat et!
Hey, o benim pastam. Durun bakalım orada.
Kıpırdamayın bebekler.
Ee, yüzündeyken bile tadı bir harikaymış. <laughs> İyi ki doğdun.
Sizi gidi haydut bebekler. Benimle geliyorsunuz. Hemen, şimdi. Ay, şunlara bak. Belki cupcake'in tadına azıcık bakabilirler. Üzgünüm bebekler. Kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz.